Hepinize merhaba arkadaşlar. Soulstice'ın yeni bölümünde tekrar beraberiz. En son kaldığımız yerden şöyle devam edelim. Resim diyeyim. En son şurada bırakmıştık. Saçma sapan bir boss fight'tan sonra suya düşmüştük. Önceki bölümden hatırlarsanız. Şimdi devam ediyoruz. Kapıyı bir kırayım. Ne var burada? Elmas var. Kırbaçlayalım şunu. Kırbaçladım. Atlıyorum o zaman. Hadi bakalım. Bismillah. Hop. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Bizde yeni bir alet var. Aslında bu güzel ha. Baksanıza alan vuruyorum. Ya böyle sallaya sallaya. Vallahi güzel bu. Bunu geliştirebiliriz. Patladı lan o. Ha, o patlayanlardan vardı ya. Ondan gelmiş sanırım. Ben bu kırbacı sevdim galiba ya. Baksanıza. <laughs> Geliyor yani. Sapık geliyor. Kaçın. Lan kaç. Manyak gibi kovalıyor ya bir de. Burada bir köpke var. Gel. Bam. Arada kılıçla da tokatlayalım.
There's more.
There is more diyor. Nerede? Gelsin. Oğlum öl lan. Heh. Evet, bunu da ortadan ikiye böldük. Vallahi güzel ya. Sevdim ben bu kırbacı. Şu abimizi gördüğümüzde şey yapalım. Bir geliştirme alabiliriz buna. Birkaç tane. Puanımız vardı biraz çünkü. Bu ne? Bu ne lan? Evet. Bir şeylere immün oluyormuşuz bunu içtiğimizde. İçeriz. O kafa tekrar geldiğinde içeriz. Orada belki faydalı olabilir. Orada yol buradan mı ya? Biz nereden geldik? Yine karıştı bak. Buradan şu camları da toplayalım. Şunu da bir kırayım. Yani armorlu elemanlar gelmediği sürece arkadaşlar bu şey iş görüyor. Kırbaç iş görüyor. Armorlara karşı zayıf da. Yoksa normal yaratıklara karşı çok iyi. Ben bayağı beğendim.
I heard something.
Ya gerçi zayıf dediğimde belki 3-5 tane daha fazladan vurmayla öldürüyordur ama etrafı güzel temizlemek için faydalı yani.
A grinding of metal, perhaps? It came from the chamber we just left. Let's find out what it was.
Güzel silah. Diğerlerini çok sevmemiştim. Bir yumrukluk vardı. Eldivenimiz kalkanlı. Bir de yay var. Onları çok kullanmıyorum zaten.
Bu nedir? Unstable Crystal diyor. Okey.
Careful. Those crystals are not safe. They react to my aura.
Tamam. Ben de mal gibi başında bekliyorum.
I will try not to get us blown to pieces.
Patlıyormuş. O yüzden o patlayana kadar süremiz var. Sonra kıracağız. Kaçarım ben de. Ne yapacağım? Burada da varmış lan. Patlayacak mı şimdi? Kapattım alanı ben. Fena patladı ha. Kristalleri aslında çekiçle kırmak lazım. Şu yukarıdakiler neyse de bu yol kapatanlar falan var ya. Dur şöyle yapalım. Çekiçle daha hızlı kırarız bence. Aynen. Çekiçle daha hızlı oluyor. Evet, devam edelim. Kırdım gene burayı. Yine bir takım kristaller var. Ha, şunu yapmak zorunda mısınız ya? Bak bak. Yerde zaten patlayan şeylerden var. Kırbacı bir alayım. Oğlum vurma lan, patlıyor zaten etraf. Mala bak. Allah savuruyorum patır kütür. Tabii şu dayılara şu an işlemiyor. Alan açmamız lazım bunlar için de. Açtım. Lan her şey patladı. Böyle uzaklaşırsak bir şey olmaz gerçi. Tekrar açayım.
We have a score to
Evet, birini indirdik. Oğlum kaçamadım ya. La oğlum bir durun az ya. Zaten patlıyor şu yerdeki şeyler. Duramıyorum olduğum yerde. Köpeği de geberteyim. Tamam, bu da geberdi. Dayıyı bir öldürelim. Tamam, o da öldü. Bir daha yenisi geldi ama. Ben kime vuruyorum lan? Kırbaçlayayım seni ya.
I'm not done yet.
Bir tane daha varmış. Bunlar çok hızlı. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bak bak hareketlere bak.
Geber lan. Pezevenk geber artık.
Dispersing my efforts.
Evet, yine müthiş bir fight. Bronz aldık. Ne kadar iyi olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar devam edelim. Bu ne? Ne var burada? Yukarıda bir tane şey varmış. Nasıl vurdum ama. Müthiş ya. Tamam, kırdık bunu da. Şöyle ilerleyelim. İlerleyelim, ilerleyelim. Şöyle bir kırbaç sallamış olayım. Uğraşmayacağım aşkım o taraflarla hiç. Bu tarafla çünkü hiçbir şey bulamayacağız. Şunu çekiçe bir alalım. Şunu bir kıralım önce. Ondan sonra şunu da bir aradan çıkartalım. Şunu kıralım. Ha tamam, zaten o kendi kırılıyordu, doğru. Neyse. Tekrar kırbacı alalım madem. Evet, mekana giriş yapıyoruz.
Another lever.
Bunu da çevirdik. Nereye kapattı? Geldiğimiz tarafı kapattı. Buraları açtı. Olur. Bakın şurada mor bir şey var. Onu alsak aslında fena olmaz.
Is it too much to hope that this door will lead us out of here?
Ne acaba o? Nerede o? Şu tarafta mı acaba? Ama bura kırık zaten, buradan geldik. Bak şunu kapattı çünkü. Bakalım. Yok sanırım. Tek çıkış buradan. Var mı burada bir şey? Yok. O zaman buradan geri geçeceğiz. Geri geçeceğiz. Şu tarafta bir yerde. Şimdi şu ikisini açtı ama o mor şey burada değil bence. Başka bir yerde o ya. Onu bulmak istiyorum. Burası kapalı. Burada başka yol yok. Neyse girdim şöyle ya. Belki bu taraftadır. Bunu da kırdım.
All these lives destroyed. I wish we could have saved them.
Bakalım. Şöyle etrafa bir bakayım da.
You know this is not how it works.
Şimdi şunun üzerinden bir gidelim. Bir tane filament bulduk. Ya o karşı tarafa atlamaya uğraşmayacağım diyecektim ama neyse. Atlayalım hadi. Aşağı düştüm zaten. Burada mı acaba o diğer gösterdiği kapı ya? Şuralarda bir yerde olabilir mi?
Bilemedim de. Şu tarafta galiba. Şurada. Aa, gidemiyorum. Evet, o tarafta olacak arkadaşlar. Abi gene mi geldi bunlar ya? Kaçamadım lan. Oyun dondu. Şunun için geri aldım çekici. Çünkü bunu en rahat çekiçle kesebileceğim. Bunlar patlıyor. Sanki yeterince şeyim yokmuş gibi. Bunlarla uğraşıyoruz ya. Bak bak geliyor. Ha, yürü git. Orada kolum da yukarıya çekiyor. Ay canıma bakın. Öldük öleceğiz ha. Ha öldüm. Revive. Kabul edelim. Sen şu bir aradan çıksana şuradan. Tamam. Bunu da böyle yaklaşmadan kesebiliriz. Tamam, gelme, kovalama. Patlıyorsan patla arkada ya. Evet, yine berbat bir fight daha yaptık. Şimdi ben nereye gitmeye çalışıyordum? Tamam, buradan geldik. Şöyle bir gitmeye çalışıyorduk. Aynen. Okey, bunu da almış olduk. Şurada ne var? Burada bakın şu şey var. Challenge'lar vardı ya. Ondan bir tane bulduk. Girelim hazır bulmuşken. Başlayalım bakalım. Evet, ne yapıyoruz? Anlat. 9 tane düşman mı öldüreceğiz?
One down.
Biri gitti.
Let's keep it up.
Ben şunlara odaklanmak istiyorum da arada başka elemanlar da var. Bir aradan çıkartalım.
You want more? I've got more.
Atma lan.
I'm fading away.
Şöyle her ikisine birden vuramıyor muyum ya?
No, not now. We're not back now.
Tamam, bunu da indirdik. Şunu da alalım. Hazır yerdeyken. Vurma oğlum. Arkadaşlar sakin. Siz değil, siz ikinci plandasınız. Şu elemana ulaşmaya çalışıyorum. Aynen.
My powers.
Tamam, bu da öldü.
I must be careful.
Nerede var başka? Geldi bir tane daha. Oo güzel, iki tane birden geldi. Ya şeyi kilitledim kameraya ama belki dedim hani daha kolay vururum. Bunlar her şeye odaklanıyor vallahi.
It's happening.
Ne oldu? Fail olduk. Neyse çıkalım. Kontrol etmekte biraz zorlandım ya. Bu arada oyun... Heh, tamam. Kayda baktım da. Kontrol etmekte biraz zorlandım. O yüzden devam edelim. Şimdi buradaki fight'ı yaptık. Şuralarda bir şeyler var mı? Şuradan bir gidiş var. Burada bir mavi kristalimiz varmış. Bunu almış olduk. Şöyle şu tarafa doğru bir döneyim. Bir de bu taraftan gidelim. Bir saniye dayıcım, bir saniye. Ne oldu? Bir yerler titredi, bir şey oldu. Bu nedir? Can mı? Evet, burada bir şey var. Büyük bir şey var. Şimdi onunla karşılaşacağız. Çünkü bu yer boşuna titremez arkadaşlar. Alan da zaten bir boss fight alanına benziyor. Aha. Ne var? Oo, Toraman bir abimiz var. Her şeyi tokatlıyor. Biz gene bir artistik hareket. Mekana giriş yaptık.
An abomination.
Bakayım. Şöyle bir çekici alayım ben.
Corruption and death intertwined. I don't even want to look at it.
Ya onu dodge'layamadım işte.
Then we'll only look for as long as it takes to kill it.
Ama daha zaten tam nasıl şey yaptığını bilmiyoruz bunun.
Your wounds are not yet healed, sister.
Bir saniye arkadaşlar ya. Bir saniye.
Hope to do this. There's only one way out. It's not on this side of the creature.
Şöyle bir dodge'ladım bunu ben.
We have no choice. We go through it.
Aa, arkadan alan açmadan yine arkadan da vuramıyorum. Kırıyorum yavaş yavaş kristallerini. Birazdan şeyi düşecek. O armoru düşecek muhtemelen.
Oğlum kaçamadım. O kadar çok şey çıkıyor ki. Dodge şeyi. Tamam git o tarafa doğru. Oğlum siz niye beni kovalıyorsunuz ya? Çekilin.
I'm ready, sister.
Böyle bir uzaklaşalım mekandan. Şununla bir şu alanı bir temizleyeyim ben. Şimdi şuna bir gelelim. Ben bu kırbacı geliştireceğim arkadaşlar ya. Bu bayağı benim hoşuma gitti çünkü. Dodge'layamadık gene. Konuşurken. Böyle tokatlayalım. Böyle şurada aptal bir suratı var bunun. Yaratıkları da öldürüyorum ki şey geliyor çünkü. Can geliyor. Orada patlayacak orası diyecektim ki patladı. Şöyle bir uzaklaşalım şundan. Tokatlıyoruz dayıya. Tokatlıyoruz, tokatlıyoruz, tokatlıyoruz. Aha bunlar ne yapıyor lan? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Oo, bu iş böyle olmaz ama. Hoş değil.
Oh no, it's happening.
Ama tam zamanında atladık biliyor musunuz?
My powers. I must be careful.
Burada bir tane var, ona erişemiyorum ya. Öldü mü lan? Öldü galiba. Kardeşim sakin ol ya. Aptal hayaletler de öldüğüne göre bunun canını doldurdular sanırım biraz daha. Basamamışız. Ben bastım zannetmiştim. Şöyle bir uzaklaşıyoruz. Dayı agresif hareketler sergiliyor. Tahmin ettiğimden daha uzun sürdü. Ben bu kadar süreceğini tahmin etmemiştim. Hemen dedim keser öldürürüz. Ha, gene gelmişler ya. Lan bir dur. Bunları mı keseceğiz, bunları mı öldüreceğiz?
Who's next?
Bir yandan dayıyla uğraşmaya çalışıyorum. Bir yandan hayaletlerle. Nereye gitti lan o? Vurabiliyor muyum ona ben?
Leave Briar alone.
Ha bunun çok canı doluyor ya. Vallahi çok anlamsız canı doluyor yani.
Şu aptal hayaletler bayağı şey yapıyor. Çekiç kullanmaya karar verdim. Bir de çekiçle devam edelim. Çünkü bayağı can götürüyor. Of, kötü yedik ya. Vallahi sağlam oturttu. Bak gene geldiler.
She is my light.
Oo, gene pis yedik.
I pushed it too far.
Şöyle biraz uzaklaşalım. Burada mı hala onlar? Değil. Tamam, geri aldım çekici. Geri vuruyoruz. Tekrar. Hazır baygınken onun beynine beynine indiriyorum. Aa, oğlum bastım ama ya. Şaka gibi. Baksana ne kadar can geldi. Ama gene bayağı indirdik. Tabii bizim canımız yok şu anda. Vallahi bunu dövebilecek miyiz? Pek emin değilim ya. Sanırım baştan başlamamız gerekebilir. Evet, şu son darbeden sonra iyice şaftımız kaydı. Dayı mal oldu gene, vuralım. Ya uf, yerdekini hesaba katmadım. Yerdekini hesaba katmadım, evet. Checkpoint dedi, fight'ın başıdır muhtemelen. Tekrar başlayalım. Şimdi şöyle, yukarıdaki hayaletler canını belli bir miktar dolduruyor. Yani biz aslında onlar geldiğinde onlarla uğraşmayıp tekrar şeye vursak, çünkü bitmiyor yani, bir yandan bu vuruyor, bir yandan onlar vuruyor. Bu sefer öyle deneyeceğim. Onlarla uğraşmaktansa boss'a vurmaya devam edeceğim. Evet, tekrar başladık. <clears throat> Geçiyorum sinematiği, zaten izlemiştik.
An abomination!
Evet, dayımız burada.
Corruption and death intertwined.
Daha ilk dakikadan poka diyemeyeydik, iyiydi ya.
They will only look for as long as it takes to kill it.
Sakin ol.
Your wounds have not yet healed.
Sakin ol dayı, sakin ol.
We can't hope to do this.
Evet, dayı duvara tosladı. Yapıştıralım.
So what do we do?
Go through it.
O ne lan? Havada kaldı. <laughs> Böyle biraz daha vuralım dayıya. Sinirlensin birazcık. Bu yerde kristaller de çok sinir bozucu oluyor ya. Patlıyorlar. Bir de onlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Baksana patlıyor arkadaşlar. Dayıya bir daha geliyorum. İşte bunları dodge'layamayınca gereksiz yere çok fazla damage yemiş oluyoruz. Burada bastım ama bir etkisi olmadı. Bir de şu aptal yaratıklar var ya. Kapatacağım şu kilitlemeyi. Yani daha rahat görebilelim diye şey yapıyorum ama bu yerdeki yaratıklar sıkıntı çıkartıyor. Mesela geldi şimdi hayaletler. Şimdi hiç onlarla uğraşmayacağım. Çabuk lan çabuk. Tamam git dayı, o tarafta ne yapıyorsan yap ya. Yerdekine dikkat edelim. Tamam. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Yerdeki patlayacak, o yüzden kaçmak zorunda kaldım. Böyle bir dönelim tekrar arkasından. Vurmaya devam ediyoruz. Bak gene geldi bunlar. Abi yeter ya. İşte baksana bunlarla uğraşınca bu sefer bu adamdan boşa damage yiyorum. Yani bununla mı uğraşacağım, bunlarla mı uğraşacağım? Mesela canı gene doldu. Mesela onlarla uğraşana kadar buna vursaydım daha karlıydık. O yüzden biraz problemli bir boss oldu ya bu boss fight oldu. Bir de uçuruyor uçuruyor ya. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bir çekil de. Çekilin de bir şu adamla bir rahat rahat kapışalım ya. Çekil azıcık. Başlayacağım hayaletine de şeyine de. Daha çok güzel damage vuruyorum şu anda. Ama adam lazer atıyor mesela yandan. Bir dur ya. Bir dur. İşi karıştırmayın.
Happen again.
Vuruyorum. Az önce bayağı bir canını düşürmüştük. Şimdi bunlar gelene kadar tekrar diğer grup hayalet. Şunu öldürürsek şöyle bir daha girelim arkasına. Tokmakla kafasına kafasına indiriyorum. Evet, indirdik. Canlandırmayın lan. Canlandırmayın oğlum. Şöyle şu modun şeyini bir geçeyim. Tamam. Tam zamanında geldi. Hızlıca bu aptal yaratıkları da gebertmiş olduk arkadaşlar.
We prevailed.
Vallahi çok zor oldu bu sefer ya.
By being reckless. Again.
Çok zor oldu bu sefer.
We couldn't run. And Layton himself told us, after all, we're improvising.
Nereden gideceğiz şimdi? Buradan mı gelmiştik biz zaten?
Put it that way.
Evet. Buradan gelmiştik. Buradan şöyle şu aptal boss'un oraya girdik. Şöyle şu tarafa gidelim. Kim geliyor? Bunu göstermek için mi sinematik soktunuz? Zaten gördüm orayı ben. Bölüm bitmiş. Evet. Bu bölümü de geçmiş olduk arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunu burada bitirelim. Sonraki bölüme tekrar görüşelim diyelim. Videomuz burada bitsin arkadaşlar. Böyle bir boss fight gibi oldu bu video sadece. Biraz uzun sürdü. Zorladı beni. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.